Sezen bir başka fenomen, muhteşem bir şey tabii yani çok özel insanlar çok hayranlar ama daha çok hayran olmaları <laughs> lazım bence. Sezen'in gelişi çok ilginçtir. O bakın insanlar yani iyi müzisyenler, iyi kulağı olanlar birbirlerini duyup istiyorlar. Belki Ajda olayında da öyleydi, Sezen olayı da aynen öyle. Sezen de işte benim o sırada yaptığım işleri bakıyor, diyor ki ben bu adamı gidip bulacağım ve ilk planımı yapacağım ben bu adamdan. Nitekim ilk planı benden yapmadı. Şat yapımda şöyle bir teorimiz var. Kendi kültürümüz üzerine olan çalışmaları yapacağız. Yani yabancı kültürün değil, kendi kültürümüzü alıp öteye götürelim. Bu biraz aslında genç şey, Cumhuriyet'in de hedeflerinden bir tanesidir. Sezen de yine Türk müziği meşkinden geçmiş bu anlamda e, bir arkadaşımız. Neyse ki Sezen'in gelişi şöyle, işte, işte telefonla konuşuyoruz. Ben de Şanar'a dedim ki İzmir'e gidiyor sırada bir kız varmış, git ilgilen şöyle şöyle işte gelip çalışmak istiyor bizimle. Neyse Şanar gitti, ilgilendi, tanıştı, etti, geldi. Sezen bir gün en sonunda aynen Türk filmindeki bavulu elinde. Sekreterim dedi ki işte bir hanım İzmir'e, aa evet tamam ondan randevum var saat ikide bekliyorum. Sezen'in tavrı aynen şöyleydi. Bir masam var, küçük bir de bir odam, çalışma odam var. Geldi, merhaba dedi, elini koydu ve direkt şarkı söylemeye başladı. Ve çok alakasız bir şarkı. Sonuna kadar böyle kaldım. Şok edici bir durum değil mi? <laughs> Bir kız geliyor, merhaba bile yok. Direkt şarkısını söyledi ve bitirdi. Böyle dondum kaldım. Ben seni tanıyorum dedim. Televizyonda gördüm ama çok alakasız bir şey dedim o dinlediğimden sen. Sen onu unut dedi. Hiç öyle bir şey dedi. Ben <laughs> şey onu unut dedi. Ben buyum. Dedim muhteşem bir şeysin sen tam diye. <laughs> Ee, ve sonra Sezen'den bir sürü şeyimizi anlaştı. Yani e, fikirlerimiz, kafa yani şey bütünlüğümüz olduğu için ondan çalışmalarımız hep keyifli ve verimli olmuştur.